ETS2 Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün DAF XV aracımız ile birlikte Kirkenes'e doğru bir yolculuk yapacağız. Uzun zaman oldu Multiplayer'da Kirkenes'e gitmeyeli. Laf fazla uzatmayalım. Şöyle yavaştan yolumuza çıkalım. Manuel kullanıyorum aracı görmüş olduğunuz üzere. Bugün de bu şekilde bir yolculuk olsun. Baya baya oldu. Baya uzun bir zaman oldu. Belki özlemişsinizdir multiplayer'da. Single oynamıştım geçenlerde ama tabi single'la multiplayer'in arasında fark oluyor her zamanki olduğu gibi. <clears throat> Bir de şu chat kısmı insanın şeyini bozuyor. F9 yapsam. Ne oldu lan? Aleyküm selam kanka, ne oldu? Alt F3 şöyle yapacağız. <clears throat> Bir an hızlıca durdurdum arabayı. Trenliler bir geçsin. Abi trenliler halen var mı ya? Abi her yer onun al. Lan oğlum ne oluyor? Daha yeni başladık. Arabayı stop etti. Araç arızası mı? Oha! Hocam ne alaka? Benim araba sağlamdı. Kanka gideceğim mi artık? Yürü ya. Abi dakika bir gol bir ya. Dakika bir gol bir ya. Yeter artık ya. Daha ya videonun başındayız hocam. Yeter artık ya. Bu arada yine FPS düşüşleri her zaman olduğu gibi bugün de yakamızı bırakmıyor. Abi bu oyun böyle değildi ya. Oyun gerçekten daha kötü bir halde şu anda. Hayırlısı olsun diyelim ya. Gerçekten bir yandan da kendimi izliyorum şuradan. <clears throat> Bu arada uzun sürede ben Kirkenes satmıyorum diye kanalı izlemeyen arkadaşlar varsa da bu kokpiti falan yeni görmediyseniz hoş geldiniz aramıza. Evet, uzun süredir kokpitim bu şekilde. Tofaş kokpitiyle beraber oynuyorum oyunlarımı. Haberiniz olsun. Kaldıramadım ya arabayı bir de. Trafik bilgisini vermek gerekirse şu anda 900 kişi falan var serverda ve yolda tıkanıklık yok gibi. O yüzden bu saatte bir video çekiyorum. İleride şu virajlı yollar vardı ya. Viraj vardı ya en yukarıdaki keskin. Orada bir tık sıkıntı var. Onun haricinde herhangi bir yerde bir problem yaşayacağımızı sanmıyorum. Rahatlıkla madene ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Ama araç da gitmiyor. Yani bu 510 beygir falan galiba. Arkada da 18 tonluk bir çavdar var. Ekmek götürüyoruz yani. <clears throat> Oradan da bir şeyler alıp geliriz büyük ihtimal geri.
Frene bastığım an direkt ölüyor zaten araç. Öyle bir durum var. Kaç kere dedim şu donunuzu asmayın şu camlara şeylere diye, kapıdaki milletin el alemin gözünün önüne diye ya. Ama dinleyen nerede? Yıkayıp yıkayıp asıyorlar orada. Ben meraklı mıyım yani senin kırmızı fileli donunu görmeye? <clears throat> Allah Allah. Terbiyesiz terbiyesiz işler hocam ya. <laughs> Vardır ya. Şeyler vardır böyle kalabalık semtlerde, şehirlerde, bazı yerlerde işte camdan cama şey takılır, çamaşır asılır. İşte o ipi çektiğin zaman çamaşır sana gelir, ipi geri ittiğin zaman geri gider. Biliyorsunuzdur o muhabbeti. O geldi bir an aklıma. Niye bilmiyorum ama bir an o geldi aklıma ya. Şu an şu direksiyonu şu şekilde vuruyor ya. Bu direksiyonu böyle vurması direktmen bütün kokpiti oturduğum yere varana kadar sallıyor hep. Öyle de bir durum söz konusu. <clears throat> Merak edenler varsa bu direksiyon neye takılı diye, abi bu direksiyon G27'ye benzemiyor falan diyenler varsa arkadaki G27 arkadaşlar, direksiyonu söktüm. Yerine Momo'nun direksiyonunu taktık. Araç direksiyonu bu. Daha gerçekçi dursun diye. Yani kokpitte küçücük direksiyonla oturamazdım mantıken. Eğer videoya beğeni gelirse Kirkenes Maden Yolu'nda daha fazla video çekebiliriz sizler için. Hoşunuza giderse tabii. <clears throat> Pedallar falan da yukarıdan ters asık. Aynı araç pedalları gibi. Aşağıdan basmıyorum yani. Direktmen askıda pedallar. Bu da güzel bir şey. Yani adamlar ne yapıyor oğlum buralarda? Şeylere çıkmışlar. Daha doğru çıkarmışlar araçları falan. Böyle enteresan bir durum söz konusu. Niye durdun? Millet delirmiş ya. Yolun ortası falan duruyorlar. Şu an şu önümüzdeki köprüde bir tık sıkıntı var gibi sanki ama açarlar herhalde orayı da. Araç arızası. Benim aracım niye hasarlı ki? Ben onu anlamadım. Hasar olmaması lazım bu araçta. Ben bunu direkt gerçi en son sürülmüş bir şekilde aldım ben bu aracı ya. Normaldir yani hasar olması. Ya şimdi az bir şey trafikte bile oyun aşırı kasıyor. Aa dur, otomatik değil araba. Ben onu unuttum. Abi alıştık tabii otomatiğe. Frene basıyor tak diye kalıyorsun. Otomatikte. Bunda frene bir basıyor tak diye stop ediyorsun.
Yazık ya. Terbiyesizlik. <laughs> Abi yine bekliyoruz. Yıllar geçti. Bekleme geçmedi. Yani bekleme olayı bitmedi şurada. Yıllar yıllar. Yıllar yıllar sonra. Abi ne olacak bilmiyorum ama hayırlısı olsun be. Bu bizim gelmedi değil mi? Gelmez ki, buraya gelmiyor. Ah lan, bu ekranlar ayarlı değil o. Fuck. Ekranlara şey vereyim, efekt vereyim dedim de olmadı. <clears throat> 14 FPS alıyor bilgisayar. 14 FPS. 14 FPS. Manyak ya. Neyse, bu FPS'lerden falan kurtulacağız da ne zaman olduğunu ben de bilmiyorum. Bir ara çözeriz. Şuradaki bu arada şeyler de çalışıyor. Bak dikkat ettiniz buna. İmdatı çekelim. Bak görüyorsun değil mi? Oradaki ibre falan çalışıyor. Görmeyen arkadaşlar için bunu belki hani Kirkenes'i görüp de tekrar izlemek isteyenler varsa onlar için. Bu da çalışıyor. Buradaki yakıt işareti ve sıcaklık göstergesi de çalışıyor. Hepsi çalışıyor arkadaşlar. <clears throat> Burada bu arada 3D yazıcıdan basılmış vites topuzu var. Böyle de değişik bir olay. Karşı taraf bittiyse artık gidebilir miyiz? Bir tık bekledik gibi ama zahmet olacak ya gidersek. <laughs> Bu arada gitmemiz gerekiyor çünkü diğer taraf geliyor. Diğer taraf gelmeden bizim gidebilmemiz gerek açıkçası. Önde trenliler var. Yine trenliler var. Her zaman olduğu gibi. Kim kime dumduma götüren götürene kimin eli kimin şeyinde diyelim ve şöyle yavaştan yolumuza tekrar devam edelim. İmdatımızı salalım. <clears throat> Karşı tarafı beklemeyin daha bence mantıken. Bence hani karşı taraf bizi beklemesi gerekiyor. Bir zahmet. Abiciğim bekleme karşı tarafı ya. Abi karşı tarafı niye bekliyorsunuz ki? Ben onu anlamadım şu an. Daha çok bekleriz biz ya böyle. Böyle gerçekten daha çok bekleriz. <clears throat> Neden beklemeyin diyorum biliyor musunuz? 2 saatten beri çünkü karşı tarafı gelmesini bekliyoruz. Biz şurada 3 araba anca geçebildik. Adamlar bütün listeyi şeyi boşaltıyor orada. Bütün trafiği boşaltıyorlar. Biz de burada beklemek zorundayız. Mecburen beklemek zorundayız. Artık olay çok farklı bir boyuta geldi. Normalde önceden biz Türk olarak yolu kontrol ediyorduk. Ama artık Çinliler yolları kontrol ediyor ki. Yapacak bir şey yok yani. Çok enteresan şeyler oluyor.
Bu şekilde beklersek zaten zor. Şu an tıkanıklık var yolda. Tıkanıklık nerede diye söylemek istersem de rampaya doğru iniyoruz ya, aşağı doğru. İnişte o virajlar var. Virajların orada bir tıkanıklık söz konusu. Oralar tıkanmış. Madenin içinde bir sıkıntı yok. Yukarıda büyük, yukarıda aynen. Yukarıda sıkıntı çekeceğiz. Bayağı bir sıkıntı çekeceğiz yukarıda. Böyle bir durum var. Evet, yavaştan şu anda yolumuza başladık. Selam veren arkadaşlar, aleyküm selam hepinize de. Buradan uzun zaman sonra madende ben görününce falan olur gibi. <clears throat> Müzik açtım ya. Müzik açtım, gözünü seveyim. Hadi abicim hadi. Hadi gözünü seveyim. Şurada az bir park edeceğim, bir işim var kısaca, onu halledip geleceğim arkadaşlar. <clears throat> Orayı da bir şekilde kesip montajlarız ve devam ederiz. Ya senin Allah belanı versin, yürü ya. Aptal herif. Allah Allah. Yürü kardeşim yürü. Bunu biraz darlayayım dur. Bunu birazcık darlayalım. Yürü. Yürü. Abi şunlar gidebilse sıkıntı olmayacak da. Evet, açtı bir tık yolu. Ben buraya bir park edeceğim arkadaşlar. Tam olarak şuraya. Ondan sonra birazdan geri dönüp geleceğiz. Kaldığımız yerden yola devam ediyoruz arkadaşlar. Yol ile alakalı bilgi vermek gerekirse... Oğlum benim DAF gitmiyor lan. Yol ile alakalı bilgi vermek gerekirse yolun iniş kısmında bir sıkıntı var. İnşallah o sıkıntı biz oraya varana kadar aşılır. Biz de rahatlıkla madene inmeye çalışırız, ineriz inşallah diye düşünüyorum. Ama şu an bu gidişte, bu hızla beraber... Araba ne kadar hızlı gidiyor ya, öyle demeyin şimdi. Bu gidişle beraber biz onu başaramayacağız. Ama başarmaya çalışacağım yani. Hayırlısı olsun. Abi yolu niye kapattın, gözünü sevdiğim. Şuradan geçebilirim. Aynen öyle. Vitesleri karıştırdım. Zaten araba 4'te sandım ben arabayı. Araba 3, 2'deymiş. 4'ten 3'e çekecektim. Araba zaten 2'deymiş. Ayarlayamadım. Neyse anlık. Olsun. Olsun, yapacak bir şey yok. Benim araba gitmiyor ya. Abi bilseydim buraya beyaz meleğe getirirdim ya. Şeyi. Volvo'yu. Volvo'yla ben bir yarardım burayı var ya, öf.
Ama bu tabi bir tık gitmiyor. Olsun, buna da şükür ya. Yavaş gidelim ki hem yol açılır. Hızlı gidersek şimdi yolun tıkanıklığına denk geliriz. Olmaz öyle. <clears throat> Böyle bir yavaştan dönelim. Hoppa. Özlediniz mi ya maden yolunu chat? Ne diyorsunuz? Böyle bir de dışarıdan göstereyim. Bakalım. Kanka. Evet, burada bir tıkanıklık söz konusu. FPS bayağı gidiyor ya. Bu böyle değil, bambaşka bir boyut olmuş artık şey. 40 MP. Yani bunları birazcık daha yükselecek inşallah benim FPS'lerim. Onda bir anakartta çözeceğiz inşallah. Ya benim anakartım şimşekten dolayı, yıldırımdan dolayı daha doğrusu, yıldırımdan dolayı benim ekran kartı falan yanmıştı. Oradan anakart da darbe aldı. O yüzden yeni aldığım işlemciye anakart besleme yapamıyor. Yani voltaj beslemesi yapamıyor. Ve kendini kapatıyor anakart. Bilgisayar rest atıyor kendisine devamlı. Güç yetiremediği için. Bu yüzden anakart almam gerekiyor yeni. İşlemciyi takıp çalıştırabilmek için. Onun için de <clears throat> beklemedeyim. Yeni anakartımızı aldığımızdan yeni işlemcimizi de hemen üstüne takacağız. Ve kaldığımız yerden sorunsuz bir şekilde inşallah yola devam edeceğiz diye düşünüyorum. Bir sıkıntı olmazsa. Ki olacağını da sanmıyorum. <clears throat> Bir sıkıntı çekersem RAM'lerle alakalı bir problem çekerim. Çünkü anakart yeni olacak. İşlemci zaten yeni nesil bir işlemci. Üstüne RAM'ler bir tek eski kalacak. RAM'leri de yenilemem gerek. O RAM'leri de yenilediğim zaman bilgisayarımın FPS'i baya baya bir artacaktır diye düşünüyorum. Ekran kartı zaten RTX 3070 var. Ekran kartı ile alakalı bir sıkıntım yok şu anda. Ama diğer türlü diğer konularda birkaç tane sorun, sıkıntı var. İşte bakalım onları da ayarladığımız zaman o sorunlar da çözülecek. Yola ile alakalı bilgi vermek gerekirse şu anki o yukarıdaki o virajlar açıldı. Tıkanıklık nerede? <clears throat> Tıkanıklık madenin girişinde bir tıkanıklık var şu anda. Orada açıldığında herhangi bir problem kalmayacaktır. Madene inişimizi gerçekleştireceğiz. İnşallah sorunsuz bir şekilde. Hadi şu videoyu çekip yayına gideceğim hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hızlı hızlı hadi. Bekleme yapma. Ticari bekleme yapma. Ne yapıyorsun Görkem, salak mısın? Kolu geldi aşağıdan. <clears throat> Chat'i okuyorum ya bir yandan.
Hadi bakayım. Volvo dışı herhangi bir şey çıkar orayı da. Evet, klasik yine bekleme sahalarımızdan bir tanesine geldik. Klasik ya buralar. Şöyle bir <clears throat> boşa alalım aracımızı. Boşta bir bekleyelim. Abi yıllardan beri çözülmeyen bir noktadır burası. Kaç yıl oldu ya? 2019'dan beri aynı nokta ya. Hiç değişmedi. Burası klasik aynı nokta. İlla ki tıkanıyor yani. Kimse kimseye yol vermediği için, inatlaştığı için tıkanıyor daha doğrusu. Yoksa tıkanması gibi bir şey yok. Ya tıkanma gibi bir durumu söz konusu değil açıkçası ama oluyor işte, yapacak bir şey yok. Ne oldu oğlum? Ne oluyor? Kornaya niye basıyorsunuz ya? Aa, çok güzel. Şu an önümüzde hiçbir yerde tıkanıklık yok. Bu güzel haber. <clears throat> Bir tek şuradan çıktığım zaman büyükler durmadan yolumuza devam edeceğiz. İnşallah. Hadi bakalım. Yukarının bir gelmesini bekleyeceğiz. Yukarı geldikten sonra biz de rahatlıkla ilerlemeye devam edeceğiz. Oyunun bayağı sesi var bu arada ya. Gençlik çağımdı. Hadi bakalım. Yarım debriyajın işi önemli burada. Onu da böyle yarım debriyaj yapıp öyle bir şekilde çıkmaya çalıştık. Evet. Gazı pompala, yarım debriyaj gaz pompala. Baskı balatanın anasını avradını. Yani evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Ben Kirkenes videosunu çekerken arkadaşlar benim yayın kayıt bilgisayarımla oyun bilgisayarım ayrıydı biliyorsunuz. İşte <laughs> şu an tek bilgisayardayım. Tek bilgisayarda hem oyunumu oynayıp hem de yayınım video kaydımı alıyorum vesaire. Ondan da tabii birazcık FPS düşüşü var. <clears throat> Ama tabii buna nazaran daha bundan kat kat daha güçlü oyunları sorunsuz bir şekilde yayınını yaptım ben bu bilgisayarda. O yüzden oyun gerçekten, oyunun şu anki bulunmuş olduğu durum çok vahim, çok kötü. ETS'nin. Hani şey demeyin. Abi benim bilgisayarım Oyunu açmıyor. Aslında senden kaynaklı bir durum değil o, biliyor musun? Tamamen oyunun kendisiyle alakalı bir durum. Üst düzey bilgisayarlarda bile 50 FPS verebiliyor bu oyun. O yüzden pek de şey yapmamak lazım, hani hatayı kendinizde aramayın. Oyunun kendisi çok kötü şu anda. Gerçekten çok kötü durumda. SCS işte ETS diyeyim daha doğrusu. ETS ve Avrupa günümüz oyun standartlarından çok geride. Rahat 5-6 yıl böyle geriden takip ediyor oyun piyasasını. Haberiniz olsun. Yani güncelleme geliyor ama güncellemeyle günümüze geldiğini düşünmeyin. Öyle bir şey yok. Dediğim gibi bir 5 yıl 6 yıl geriden takip ediyor SCS'nin oyunları, zamanı, gündemi. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Fazla bir şey beklemeyin o yüzden. Yani yeni bir oyun çıkar. Yeni bir oyuna buna gelmesi gereken özelliklerin hepsi gelmiş olarak gelir. Ama işte dediği şeyler grafik konusunda tabii SCS daha bir tık daha iyi. O grafiği, o atmosferi güzel yediriyor SCS. Ama onun haricinde işte dediğim gibi altyapı bakımından yeni çıkan oyunlar daha iyi olur bundan. Ama altyapı da sınıfta kalıyor. Ne yazık ki sınıfta kalıyor. Ve yenilik bakımından da sınıfta kalan bir firma zaten SCS. Asla düzelmiyor. Asla düzelmeyecek de diye düşünüyorum. Ya düzelmesi için rakip çıkması lazım. SCS'den daha iyi olan bir oyun çıkması gerekiyor. Bu firmadan daha iyi tır simülasyonu yapabilen bir firma çıkması gerekiyor ki SCS bir şeyleri düzelsin. Ki bundan daha iyi bir oyun çıkarsa zaten yani tır sürmeyle alakalı daha böyle gerçekçi bir oyun çıkarsa SCS ne kadar çıtayı ilerletirse ilerletsin büyük ihtimal yine geride kalacak. Ama şöyle bir şey var. Bu oyun çıkartan firma işte Rockstar gibi bir köklü bir firmaysa SCS'nin işi zor diyelim. Yani ben örnek veriyorum size. SCS'nin işi bu konuda zor. Ama yeni bir firma çıkıp da tır oyunu yaparsa o zaman SCS'nin ekmeğini pek de elinden alamaz açıkçası, öyle söyleyeyim. Yani yeni bir firma güvenmez, insanlar güvenmez ama testlerini yapanlar, gerçekten oyun oynamak isteyenler, sorunsuz oyun oynamak isteyenler derhal yani geçer, o oyuna geçer. Ben de şahsen geçerim yani, ETS'yi oynamam. Geçerim oraya. Ya ETS'yi siz izliyorsunuz diye videolarını çekerim, orası ayrı da. Ama zamanımın büyük bir çoğunluğunu o oyuna adarım yani.
Hop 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 hop. Dur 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 dur. Aynen öyle. Evet, şaka maka indik ya. Madene kadar geldik. Fena değil. O <clears throat> birazcık beklemem işe yaradı demek ki orada. Adam önümden gitti ya da 20'a gitti ya az önce adam. <clears throat> Şimdi köprünün üstüne çıkacağız da. Önümüzde tren var. Trenin gitmesini bekliyoruz. İki tane tren dorsesi var. Karşı taraftan da bir gelen var. Ben şurada bir park edeceğim, duracağım. Bekleyeceğim açıkçası. Şöyle bir bekleyelim. Karşı taraf gelsin mi? Açılsın değil mi? Birazcık bekleyebilirim. Ya köprünün üstü en azından açılsın. Aşkın olayım. Köprünün üstüne biz çıkacağız da karşı taraftan gelen ne durumda acaba? Ona da bir bakalım. Köprünün üstüne çıkmaya çalışan birileri var. Birileri kal diyor, birileri git diyor, birileri kal. Abi ben şurada bekledim gidin diye, siz hala gidemediniz ya. Hadi kardeşim hadi. Hadi hadi bekleme yapma hadi ticari. Hadi. İyi geldik, sıkıntı yok. Delirmedim ya gelirken. Gelirken delirmedik en azından. Bu arada arkadaşlar videonun devamı için, Kirkenes videolarının devamı için like atmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Eğer özlediyseniz yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Neler istiyorsunuz, neler öneriyorsunuz onları da söyleyin kesinlikle. Eskiye dair bir şeyleri özlediyseniz onları da yapmaya çalışırız. Kanka yürü ya. <clears throat> Niye bekledin ki şimdi? Niye durduk ki? Dur yani mantıksız bir şekilde yol verdin. Ha? Oh! O adamın yönü döndü lan. Adamın yönünü döndürdün lan. Helal. Helal kanka. Adam Beyblade oldu senin yüzünden. Çok iyi. Nasıl yapacağız şimdi? Nasıl yapacağız? Geçebileceğim oradan. Geçer ya. İyi geçti geçti. Güzel. Güzel güzel güzel. Helal. Aynen. Aynen. Dünyaya yol verdik kanka ya. Kanka dünyaya bir tık yol verdik ya. Ay Türkiye yörüngesine girdi şu an ya. Türkiye'nin çekim kuvveti. <clears throat> Türkiye'nin şey... Türkiye ne lan? Dünyanın şeyine girdi. Dünyanın şeyine. Allah'ım neyse boş ver. <laughs> Karıştı iyice. İyice karıştı.
Atmosfer he. Ay atmosfere git. Lan ne oluyor, ne oluyor orada ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor kızım sana öl demeler. Yaptım bana Insta'dan göndermeler. Unuttuğumda ismini neydi ya? Uf, neydi ya? Şey bu ya direkt. Gündem bu. Ne oluyor kızım sana öl demeler. Yaptım bana Insta'dan göndermeler. Unuttum ismini neydi ya? Kayarak durdum ya. Kayarak durdum ya burada bir. Ayağım ağrıdı yalnız. Frene bir basayım dedim var ya, topuğum acıdı. Öyle sert bastım. Öyle sert basarım işte. Anladın? Öyle sert basarım. Hep basarım böyle. Sert sert basarım. Emin adımlarla basarım. Sert basarım ben. Sert adamın sert olur. Benimki sertmiş chat. Tamam, iyice saçmaladık. Artık videomuzu da noktalayabiliriz. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu FPS bu kadar düşmüyordu. Soktumun oyunu ya. Evet, beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.